Bir ilişkim bitti, yeni bir ilişkiye hazır olduğumu nereden anlarım? İlişkimiz bittikten sonra yaşadığımız üzüntü, kayba dair hissettiğimiz öfke son derece normaldir. Bizler yaşadığımız bir acıya, kayba ait hissettiğimiz yas sürecini çok önemseriz. Ancak yas sürecinin çok uzun sürmesi de sağlıklı bir durum değildir. Bunu bir yetişkin olarak yönetebileceğimizi fark etmeli ve bu yönde de adımlar atmalıyız. Ancak bir ilişki tamamlandıktan sonra yeni bir ilişkiye hazır olduğumuzun en önemli sinyalleri kendi kendine yetebilme haline geçmektir. Yani ilişki bittikten sonra geçmişte yaptığım, o ilişki içerisinde yaptığım hataları masaya yatırır, bunlarla barışırım. Kendi tecrübelerimi cebime koyduktan sonra bir diğer ilişkimde yapmam gereken doğruları, yapmamam gereken hataları fark ettikten ve içselleştirdikten sonra kendi hayatıma kendime tutunarak devam etmeye çalışırım. Ne zaman ki yalnızlığı tek başınalık olarak görmüyorsunuz, kendi kendinize yetebilme ve kendi kendinize mutlu olabilme halini keşfettiniz. Bir ilişkiye çok da ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorsunuz artık ve bir ilişkiye dair de seçmeniz gereken kriterlere sahipsiniz. Dolayısıyla artık bir ilişkinin bana ne kazandırması gerektiğini de neyi asla yapmaması gerektiğini de çok iyi biliyorum ve hayatıma bu şekilde devam ediyorum. Dolayısıyla kendi değerimin, kendi özgüvenimin, öz saygımın farkında bir kadına dönüştüm. Artık yeni bir ilişkiye başlayabilirim demektir.